Yürüyüşün, selamın, mesajın belli olacak. Sen telefonda mesaj gönderirken S L M yazamazsın. Selamım benim kısaltılabilir bir şey değildir. Esselamu aleykümdür. Selamun aleykümdür. S L M olmaz. Niye? Bu selamı biz Allah'la iletişim kurmak için, onun adını aramıza rahmet vesilesi yapmak için kullanıyoruz diyorsam ben eğer, onun kısaltılmışını bile yazmam. Sallallahu aleyhi ve sellem yazarım. Aleyhisselam yazarım. Logolar, sembollerle peygamberimi anmam ben diye düşünmek zorundayız. Radıyallahu anh diyerek Ebu Bekir'i anarım. Hazreti Ebu Bekir demem. Niye? Sen Hazreti Şeyh de diyorsun. Hazret kelimesi Ebu Bekir'le paylaşılabilir bir kelime değil. Radıyallahu anh derim. Onurlu mümin, onuruyla iletişim kuran mümindir. Onurunu bir kenarda bırakıp iletişimi sefil mümin olmaz.